Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün Lenormand kehanet kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım aynı zamanda. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet, şimdi açılıma başlayalım bakalım. Yakın gelecek olarak açıyorum. Yakın gelecekte hayatınızda neler olabilir? Evet. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Evet. Akrep Burcu. Akrepler için olası gelecek. Yakın gelecekte neler olabilir? Evet, haydi bakalım başlayalım. Kartımız, aa ne güzel çıktı arkadaşlar. Kalp kartı çıktı. Evet, kalp kartı tabii ilişkilerle alakalı uyumu, dengeyi, güzellikleri, e, yeni şansları ve fırsatları ilişkilerde temsil ediyor. Çok güzel çıktı ilk kartınız arkadaşlar. Demek ki duygu dünyanızda güzel şeyler olacak hayatınızda. Hani şu anda belki yalnız olan arkadaşlarım olabilir, hayatımda benim kimse yok diyen arkadaşlarım olabilir. Belki o istediğiniz kişi gelecek, hayatınıza zuhur edecek bu anlamda. Ya da e, birliktelik yaşayan arkadaşlarım için e, belki ilişkilerini daha ileriye götürmek anlamında <clears throat> e, bir karar alabilirler. Yani ilişkilerde çok güzel şanslar ve fırsatları temsil ediyor arkadaşlar. Evet.
Ee, sevginin önde olduğu, gerçekten birbirinizi sevdiğiniz ve burada ruh eşi bağlantıları da vardır arkadaşlar. Belki o ruh eşlerinizi bulabileceğiniz bir zaman dilimi sizi bekliyor. Sevgi paydasında e, güzel günler geçireceğiniz günler sizi bekliyor arkadaşlar. Ve e, aynı zamanda bazen hani ayrılıklar oluyor, sıkıntılar oluyor, çekişmeler oluyor hayatınızda ve ayrılıyorsunuz. E, bu kart e, ikinci bir şansı da temsil ediyor. Hani e, belki o ilişkinin e, durumu hala e, üzerinizdedir. Belki gerçekten o kişiyi seviyorsunuzdur ama bir takım sıkıntılarınız vardır. Bununla, bununla birlikte bir ikinci şans da birbirinize verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yani mutluluk, uyumu temsil ediyor. Dediğim gibi zaten ruh eşi bağlantısı da var arkadaşlar. İlişkilerde çok güzel durumlar sizi bekliyor. Aynı zamanda bu kart iş hayatında, kariyer hayatında iki kişi birlikte bir e, hedefler, hedefler kurmak, yeni bir adım atmak da olabilir. Yani hem iş anlamında hem de ilişkiler anlamında çok güzel günler, mutlu günler, uyumlu günler. Burada çünkü bir uyum da vardır. Sizi bekliyor. Evet. Şöyle alalım bakalım. Aa, çok güzel gidiyoruz. Arkasından da zambak kartı geldi arkadaşlar. Burada ilişkilerle demiştik. Burada da e, zambak kartı saf sevgiyi temsil ediyor ve saf, iyi niyetli ilişkileri temsil ediyor. Gerçekten sadakati temsil ediyor arkadaşlar. E, bu anlamda da çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz sevgili akrep arkadaşlarım. E, çünkü e, masumiyet çok önemli, çok değerli. Kişilerin ne olduğu bazen belli olmuyor. O yüzden sanki o saf, o masum e, iyiliklerle gelen e, durumlar olacak hayatınızda. E, tabii burada zambak kartı neşeyi, ahengi de temsil ediyor. Çok tutkulu aşkları, çok temiz aşkları temsil ediyor. Umarım size de sirayet eder. Ve şanslı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Ee, aynı zamanda da hediyeleri temsil ediyor. Hani belki sevdiğiniz kişi size bir hediye alabilir bu zaman diliminde. Hediyeler, jestler olabilir. Hem belki de siz de onu alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilişkilerle alakalı e, güzel, naif ilişkiler, e, yolunda giden durumlar sizi bekliyor. Evet.
Ve anahtar kartı çıktı. Anahtar kartı e, güzel bir sembol çünkü kapıları açandır anahtar kartı. Yani bu zaman diliminde çözemediğiniz bir şeyler varsa, bu kendi içinizde çözemediğiniz durumlar olabilir, başkalarıyla alakalı durumlar olabilir arkadaşlar. O çözümler çok şükür olacak. Ee, iyi şansı temsil ediyor. Burada da bakın bir güven teması vardır. Yani güvenli adımlar atacaksınız sanki. Hem ilişkilerde hem de çözülemeyen durumlarda güzel şeyler olacak hayatınızda. Bir kere güven de e, hayatımızda tabii ki çok önemli. Şanslı bir zaman dilimine giriyorsunuz anahtar kartıyla. Tabii anahtar kartı engellerden kurtulmaktır. Hayatınızda size köstek olan, engel olan ne varsa, hani bazen oluyor. Bunlarla alakalı onlardan kurtulmak, özgürlüğünüzü doya doya yaşamak. Hani bazen özgürce de yaşayamıyoruz ama çok şükür ki o özgürlük teması da bunun içinde var. Özgürleşiyorsunuz bir şeylerden. Hani belki sıkıntılı bir süreçten özgürleşiyorsunuz. Bu da olabilir. Anahtar kartı tabii açan olduğu için, anahtarı açan olduğu için mal mülk anlamında da bize çok güzel mesajlar veriyor. Belki bir ev almak ya da satmak, araba almak, satmak anlamında da böyle bir düşünceleriniz olabilir. Bir de sırları temsil ediyor arkadaşlar. Burada sır temaları çok çıktı. Zaten sosyal medyada da görüyorsunuzdur. Sırlar hep dökülüyor. O yüzden sırlarınıza dikkat edin. Hani kimsenin bilmesini istemiyorsanız hiç kimseye söylemeyin. Çünkü e, birine söyledikten sonra o yayılıyor. Her zaman için böyle oluyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ya da tam tersi e, sizden saklanan sırlar da olabilir. Aile sırları, arkadaşlıklarla alakalı işte bir sır, bir gizem olabilir hayatınızda. Evet. Devam edelim bakalım. O çok güzel. Sağlam adımlar atacağınız bir zaman dilimi arkadaşlar. Bu sağlam adımlar ilişkilerle de olabilir, iş hayatınızda da olabilir ya da sağlam olmasını istediğiniz ne varsa o sağlamlığı bir kere tutturuyorsunuz. Çünkü çapa kartı çıktı. Çapa kartı hani bir yere atılır ve orada uzun süre durur ya. Bu da sizin hem ilişkilerinize sirayet edecek hem de iş hayatını da, iş hayatınızda, iş anlaşmalarınızda da çok güzel durumlar sizi bekliyor. Çünkü her şey stabil olacak.
Ee, bir kere kararlılık vardır bu kartta, güven vardır, sağlamlılık vardır. Böyle sağlamlıklı bir zaman dilimine geçiyorsunuz. Çok güzel bir döneme adım atıyorsunuz arkadaşlar. Sağlam ilişkiler, güvenilir ilişkiler var. Bir de ev değişikliğini temsil eder arkadaşlar. Hani belki şu anda oturduğunuz evden başka bir eve gitmek, taşınmak anlamında olabilir. Belki ev almak anlamında da olabilir. Ya da değiştirmek anlamında da olabilir arkadaşlar. Ve gittiğiniz çevrede de iyi kişilerin, iyi komşuların olduğunu söyler. Evet. Güzel enerjiler çıktı gerçekten de. Bakalım alt destede neler var. Aa, ne güzel çıktı çocuk kartı. Şimdi çocuk kartı çıkınca bir bebek haberi olabilir. Bilmiyorum, e, hamile olan arkadaşlarım var mı? Ya da bunu istiyorsunuzdur, bunun için e, çalışıyorsunuzdur. Yeni bir bebeğin hanenize gelmesi tabii müthiş bir şey. Çocuk kartı aynı zamanda yeni başlangıçlardır. Sanki bir dönem bitiyor, sizin için yeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Birçok değişim, dönüşüm enerjilerinin içinde olabilirsiniz. Tabii değişim ve dönüşüm de çok iyidir. Tabii çocuk kartı ön yargısızlıktır. Başkalarına da böyle daha ön yargısızlık bakacağınız, saf e, durumlarla bakacağınız bir durumu temsil ediyor. Masumiyettir, e, masum bir aşkı temsil edebilir. Burada da aşk temaları zaten çok çıktı biliyorsunuz. Ve potansiyel demektir. Bazen potansiyelimizi yeteri kadar kullanamıyoruz. Bu zaman diliminde sanki o potansiyeliniz de açığa çıkacak arkadaşlar. Evet. Potansiyelinizin açığa çıkacağı bir zaman dilimi, yeni fikirler, yeni başlangıçlar hayatınızda. Belki girişimcilik ruhunu temsil edebilir. O yüzden yeni fikirlerle hayata atılmakta olabilir. Değişim, dönüşüm enerjileri çok güzel şekilde sizi bekliyor. Burada da labirent çıktı arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için de biraz böyle bir şeylerin içinde kalmaktır labirent kartı. Hani labirentin içinde yürürsün yürürsün, bir yol bulmaya çalışırsın ama o yolu bulmak gerçekten çok zor olabilir. Böyle bir durum var mı hayatınızda? Hani bazen bir handikapa giriyoruz, böyle çıkmaz ve çaresiz hissediyoruz kendimizi. Enerjiler çok güzel çıktı ama burada bazılarınız için bir çıkmaz, bir çaresizlik var. Tabii ki bunu ne yapabilirsiniz? Yardım alabilirsiniz sevdiklerinizden. Hani çok kötü bir çıkmazsa, çok sıkıntı yaşıyorsanız ya da kendi gücünüzle çıkabilirsiniz bu sıkıntılı ve çaresiz durumdan arkadaşlar. Bakalım son kart ne diyor? Oo, şans oyunları.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada zar kartı çıktı. Zar kartı biraz risk almak demektir. Belki burada biraz ufak tefek riskler aldığınız için biraz kaygıda olabilirsiniz. Hani yani yapmasaydım dediğiniz. Çünkü burada ikisi çok örtüştü. Çünkü burada risk almak, şans oyunları, böyle biraz kumar enerjileri var. Bazılarınız için böyle bir şey olabilir. Hani pişman olmak olabilir belki. Ee, ve bu e, kartı tek başına değerlendirirsek arkadaşlar, belki biraz böyle şans oyunlarıyla haşır neşir olmak, biraz şansını denemek, biraz risk almak, biraz böyle e, kumar gibi faaliyetlerde olmak demektir. Ama tabii ki çok böyle kumara karşı e, biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Hani bir şeyleri de hani ufak tefek riskler olabilir ama çok e, büyük riskler almaktan da kaçınmanızı öneririm bu anlamda. Evet. Evet arkadaşlar, bu e, labirenti bana yazarsınız, var mı böyle hayatınızda? Merak ettim çünkü kartlar çok güzel çıktı, rezone çıktı, güzel enerjiler çıktı ama bir durum var ki sizi sıkıyor, biraz çaresiz bırakıyor. Bana da lütfen yazarsınız. Evet, şimdi kartlarımızı açıkladık. Erillerden ve dişillerden mesajlarımızı alalım bakalım. Akrepler için. Evet, dişil enerji. Evet, bakalım eril hangi mesajı verecek? O eril mutlu mu mutlu, bakar mısınız? Evet, diyor ki sen benim ilham verici tanrıçam, tan, ay, konuşamadım, tanrıçamsın diyor eril enerji. Evet, dişiller ne diyor? Dişiller de diyor ki seni daha yakından tanımaya ihtiyacım var diyor. Hani biraz birlikte olalım, biraz birbirimize e, ne bileyim birbirimizi deneyelim, olur mu olmaz mı diye e, seni daha yakından tanımaya ihtiyacım var diyen bir dişil enerji var. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.